Arkeotarih, arkeoloji haberlerine hoş geldiniz. Son bir yüzyıldır Mısır'daki Krallar Vadisi'nde ve civarında yapılan araştırmalarda arkeologlar 64 mezar ve bunlara bağlı odalar ortaya çıkarttı. Ünlü firavun Tutankamon'un KV 62 olarak bilinen hazinelerle dolu gömütü ise sadece bunlardan bir tanesi. Arkeotarih ise sizler için bu gizemin peşine düştü. Antik Mısır'ın 18 ve 19. hanedanlarından başka kraliyet mezarları ve mumyaları da gün ışığına çıkartıldı. Mısırlı araştırmacılar 2007'den bu yana 16 kraliyet mumyası üzerinde ise genetik testler yaptı. Bu fotoğrafta görünenler Tutankamon'un en yakın ve en sevgili akrabaları. Büyük anne babası, anne babası, karısı, mezarında bulunan ve büyük olasılıkla kızları olan mumyalanmış iki fetüs. Antik Mısır'ın en ünlü firavunu Tutankamon ise kardeşler arası birleşmeden dünyaya geldi. Akraba evliliği çarpık ayak özrüyle doğmasına yol açmış ve olasılıkla aynı babadan kardeşi de olan karısıyla bir çocuk yapmasını engellemiş olabilir. DNA sonuçları vandallar tarafından kafası koparılan bu mumyanın Kral Tutankamon'un mezarında bulunan fetüslerin en az birinin annesi olabileceğini gösteriyor. Eğer öyleyse Akhenaten kızı Tutankamon'un tek bilinen karısı Akhenaten olma ihtimali çok yüksek. 3. Amenhotep 3400 yıl önce görkemli bir şekilde hüküm sürmüştü. Ölüsü 1898 yılında dedesi 2. Amenhotep'in mezarı KV 35'te 10 kadar başka bir asille birlikte saklı bulundu. DNA analizleri bu asil güzelin 3. Amenhotep'in karısı ve Tutankamon'un büyük annesi Tia olduğunu ortaya koyuyor. Bir kraliçenin gömü pozu olarak yorumlanan bu duruşla sol kolu göğsü üzerine kıvrılmış olarak mumyalanmış. Mısır'ın kuru iklimi sayesinde saçları bozulmadan kalmış. Kötü şekilde çürümüş bu mumya ise 1907 yılında keşfedildi. Parçalanmış tabutu üzerinde kraliyet sıfatları tek bir tanrıya tapmak için ülkenin tanrılarını hiçe sayan kafir firavun Akhenaten olabileceğini gösteriyordu. DNA analizleri mumyanın Tutankamon'un babası olduğunu belgeledi. DNA testlerine göre genç hanım olarak bilinen bu mumya, Akhenaten'in hem anne baba, bir kız kardeşi hem de oğlu Tutankamon'un annesi. Genç hanım muhtemelen 2. Amenhotep ve Tiye'nin varlığı bilinen 5 kızından biriydi.
Tutankamon'un mezarında en az 7 aylık gebelik sürecine ait bir fetüs ile daha ufak ve kırılgan bir fetüs bulundu. Biri veya ikisi birden kralın kızları olabilir. Birlikte yerleştirilmiş tabutlarda Tutankamon'un büyükannesi Tia'ya ait olabilecek bir tutam saç bulundu. Tutankamon'un mumyası haricinde mezardan çıkanlar Kahire Müzesi'nde sergileniyor. Mısır'ın en ünlü firavunu Tutankamon'un mezarı ise 1922 yılında arkeolog Howard Carter tarafından bulundu. Tutankamon'un mezarı iki odadan ve ilk odaya inen bir merdivenden oluşmaktadır. Bu oda bulunduğunda odanın Krallar Vadisi'nde yer almasından dolayı bir mezar olması gerektiğini düşünen Carter ve arkadaşları odanın duvarlarına vurarak duvarın arkasındaki boşlukları aradılar. Sonunda bir boşluk bulundu ve duvar kırıldı. Kutu mühürlüydü. Carter hayatında gördüğü ve göreceği en güzel şeyi görmüştü. Bu lahitin içindeki som altından tabut mum ışığında bile parlıyordu. Antik Mısır tarihiyle ilgili daha fazla paylaşım ve video görmek için lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.